Başlık fazla iddialı ama Ali Koç gerçekten İsmail Kartal'a mahkum. Hocaya saygısı varsa, tarihe saygısı varsa, başlangıç senesinde yaptığı hatayı tekrar yapıp bu temeli sağlam atılmış binayı yıkmak istemiyorsa çare İsmail Kartal. Bunu nasıl mı söylüyorum? Çünkü Fenerbahçe tarihinde çalışmış teknik direktörlerin puan ortalamalarına baktım. Lig maçları üzerinden yaptığım bu değerlendirmede ilk 10'a girenleri size anlatacağım. İlk 10'a giremeyenlere çok şaşıracaksınız. Fenerbahçe hep çok büyük hocalarla çalıştı ama o çok büyük hocaların şimdi puan ortalamasını görünce ya öyle miymiş diyeceksiniz. Ali Koç kararsızdı. Ali Koç kararlıydı. 6 Mart'ta, 17 Mart'ta genç futbolcularla, Arda Güler'lerle yaptığı imza töreninde İsmail Kartal için 6 ay sonra yabancı hocayla çalışacağımız, para pul konuşmadan kaotik bir dönemde takımı aldı. Bunu herkes yapmaz. Şartlar istediğimiz şekilde gelişirse daha uzun bir süre bir arada olacağız İsmail Hoca'yla. İsmail Hoca'nın ikinci adam olmak istemiyorum diye bir sözünü hatırlamıyorum dedi. Para pul konuşmadan fedakarca atlayıp gelen İsmail Kartal'la uzun seneler çalışmak istiyor ama 6 ay sonra yabancı hoca alacağız demiş. Ne o? Mart. Aradan 1,5 ay geçti. Bu arada 2 Nisan'da İsmail Kartal 4-0 kazandıkları Kayseri maçından sonra isyan etti. Dedi ki ben kimsenin yardımcısı olmam kardeşim. 5. defadır size aynısını söylüyorum. Sezon sonu kalır mıyım gider miyim bilmiyorum. Nasip kısmet, rızkı veren Allah gibi sözleri söyledikten sonra hayatımda hiçbir kimsenin altında ikinci adam olmam dedi. Neden bunu dedi? Çünkü herkes Löw'ün yakın arkadaşı, İsmail Kartal'ın yakın arkadaşı Löw'ün teknik direktör olması halinde İsmail Kartal'ın onun yardımcılığı kabul edeceği falan konuşuluyordu. Çünkü İsmail Kartal eski Yeşilçam filmlerindeki yardımcı karakter oyuncular gibi algılanıldı hep. Çünkü Aykut Kocaman'la şampiyon olurken de o ikinci adamdı. Ersun Yanal'la şampiyon olunurken de ikinci adamdı falan ama onun ikinci adamlığı çok sayıldı da birinci adamlığı sayılmadı. Belki de az sonra istatistiklerde göreceksiniz. Anadolu kulüplerinde Süper Lig'de pek başarılı olmamasından kaynaklanıyor. Aykut Kocaman'ın çok güzel bir lafı var. İstatistiklere geçmeden evvel onu söyleyeyim. Aykut Kocaman diyor ki bazı çiçekler bazı topraklarda açmaz diyor ya. Ben o lafı tersine çeviriyorum.
Bazı çiçekler bazı topraklarda fışkırır. İsmail Kartal'la Fenerbahçe ilişkisi budur. Şimdi 10 tane tarihin en başarılı Fenerbahçe teknik direktörü listesini vermeden önce listeye giremeyen hocaları sayayım size de yok artık deyin. Bir defa 10 maçta 23 puan toplayan, 2.30 puan ortalamasıyla bu listeye girebilecek olan, hatta 3. sıradan girecek olan Emre Belözoğlu'nu koymadım. Çünkü 10 maç yeterli bir istatistik veri değil. Bu listede 2008'de Avrupa Şampiyonu olan İspanya milli takımının teknik direktörü Luis Aragones de yok. Çünkü puan ortalaması 1.79. Tarihin en erken şampiyonluğunu kazanan Ersun Yanal da yok. Çünkü Ersun Yanal'ın toplam lig maçlarındaki puan ortalaması 1.88. 1.88 puan ortalamasına sahip bir teknik direktör daha var bu listeye giremeyen. Zenit St. Petersburg'la hem UEFA Kupası'nı hem UEFA Süper Kupası'nı kazanan Dick Advocaat. Ali Koç'un bir senelik ön çalışmayla Fenerbahçe'nin başına getirdiği ve çok büyük umutlar beslediği Philip Cocu hiç yok. Zaten 50 kişilik liste olsa da girebilir mi onu bilmiyorum. Çünkü puan ortalaması 0.9. Halbuki bu adam PSV ile 3 tane lig şampiyonluğu kazanmıştı. Bazı çiçekler bazı topraklarda olmaz. Neyse biz geçelim. Tarihte Fenerbahçe'de en yüksek puan ortalamasına sahip teknik direktörler. Kriter lig maçları. 10 numarada Aziz Yıldırım ve Ali Koç'un getirirken beyaz atlı prens gibi getirdiği, tecavüzcü Coşkun gibi kovaladığı Vitorpereira. 51 maça çıkmış, puan ortalaması net 2. 9. sırada Aykutkocaman var. Aykutkocaman Fenerbahçe ile bir lig şampiyonluğu kazandı. 142 maçtaki puan ortalaması 2.08. 8 numara Aziz Yıldırım'ın gazabına uğrayan, 2 sezon çalışan, bir lig şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi çeyrek finali yaşayan Artur Zico. Zico 68 maçta 2.1 puan ortalamasıyla 8. 7. sırada ise şimdi 5 milyon euro maaş kendisine, 1,5 milyon euro yardımcılarına isteyen, 30 milyon da transfer bütçesi bekleyen Ali Bey tarafından yalanlanmadığı için söylüyorum. Joachimlöw var. Tabii Löw Türkiye'den gittikten sonra dereden çok sular aktı. Adam bir de dünya şampiyonluğu kazandı Almanya milli takımıyla ama aslına bakarsanız 25 sene evvel Türkiye Ligi'ndeki istatistikleri de kötü değil. 7. sıradaki Löw'ün 34 maçta 2.12'lik bir puan ortalaması var. 6. sırada 3 farklı kulüpte şampiyonluk yaşayan Mustafa Denizli var. Mustafa Denizli aynı zamanda Fenerbahçe'de şampiyon olan ilk Türk teknik direktördür bilirsiniz. 51 maçta 2.16 puan ortalaması yakalamış. 5 numarada Todor Veselinovic. Yakın zamanda vefat eden Kurt Hoca 117 maçta 2.21 puan ortalaması yakalamış. Çok başarılı ve 2 tane de şampiyonluğu var. 4 numara hiçbirinizin hatırlamayacağı, yani çoğunuzun, <laughs> pardon özür dilerim, gençler de seyrederse diye, gençlerin hatırlamayacağı Werner Lorant. Alman köylüsü diye ırkçı bir yaklaşımla aşağıladığımız, yardımcılarıyla geçinemeyen, kötü geçinen ve Fenerbahçe'de 32 maçlık macerası olan Lorant'ın puan ortalaması 2.25. Geliyoruz ilk üçe. İlk üçte 3. sırada 2 tane Türkiye şampiyonluğu kazanmış, lig şampiyonluğu kazanmış Fenerbahçe ile Christophdaum var. Hem Alman hem Türk. Ama bu iki şampiyonluğu kazanırken ve kaybederken milli takımın yıldızları, Brezilyalı yıldızlar, Anelkalar, Appiahlar falan vardı. Daum'un puan ortalaması 136 maçta 2.28. Çok yüksek, çok başarılı ama işte son maçlarda şampiyon yapamadığı için gönderildi. 2 numarada da İsmail Kartal var. İsmail Kartal 48 lig maçında 2.35 puan ortalaması yakaladı. Ama İsmail Kartal'ın şöyle talihsizlikleri var. Mesela Ersun Yanal'ı istifa edip de Aziz Yıldırım İsmail Kartal'ı göreve getirdiği zaman Fenerbahçe 74 puanla tarihin en erken şampiyonu olan takım olmuştu. İsmail Kartal, Ersun Yanal tarih yazdı. İsmail Kartal başarısız oldu. İsmail Kartal da 74 puan aldı. Ama İsmail Kartal'a bir tane santrafor almadılar. Kendisinden sonra gelen Vitor Pereira'ya bir tane Fernando'yu istiyordu. Fernando'yu. Paramız yok diye almayan Aziz Yıldırım Vitor Pereira'ya Van Persie'yi aldı, Fernando'yu aldı, Volkan Şen'i aldı, Nani'yi aldı Manchester United'dan. Aldı da aldı. Ama Vitor Pereira'ya verilen şans İsmail Kartal'a verilir mi?
İsmail Kartal bu senede takımı aldığında takımın puan ortalaması 1.36 idi. Şimdiki kendi döneminde 14 maçta 2.36 puan ortalaması tutturdu. Velhasıl kelam İsmail Kartal'ın toplam puan ortalaması 2.35 ve Fenerbahçe tarihinin en yüksek puan ortalamalı ikinci teknik direktörü. Birinci Türk teknik direktörü. Bir numaralı sıraya geliyoruz. Carlos Alberto Parreira. Efsane adam. Brezilya milli takımıyla şampiyon olduktan sonra Ali Şen tarafından getirilmişti. Fenerbahçe ile şampiyon olduktan <laughs> sonra da Zico'nun Aziz Yıldırım'la ayrıldığı gibi o da Ali Şen Başkan'la ayrılmıştı. 34 maç 2.47 puan ortalaması. Hani Aykut Kocaman'ın şimdi bizi gökyüzüne çıkartacaklar, Trabzonsporlu arkadaşlarımız ikinci oldu diye başarısız ilan edilecekler dediği sezon Şenol Güneş'le aynı puan alan Carlos Alberto Parreira. Gördünüz mü? İsmail Kartal o sizin yukarıdan baktığınız çoğunuzun ya dediğiniz, çok iyi insan ama dediğiniz İsmail Kartal oyunu geliştirdi, oyuncuyu geliştirdi, düzen getirdi, takım içindeki çok başlılığı bitirdi, taraftarı tribüne döndürdü. Löw'e 6,5 milyon euro maaş, 30 milyon euro transfer bütçesi vereceğinize bütün bunların yarısına İsmail Kartal önümüzdeki sezon Fenerbahçe'yi bu ligin en başarılı takımlarından biri yapar. Ne istiyorsunuz? Sadece şampiyonluk mu, gelişme mi? Bu oyun gelişmeye devam ederse, aynı standardı korursa bile Türkiye'de şampiyonluğa yeter. Kumara, maceraya gerek yok. Ali Koç, Aykut Kocaman'da yaptığı yanlışı İsmail Kartal'da yapmayacaktır diye düşünüyorum. Yapmamalı diye düşünüyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Kim ne derse desin, tarih yalan söylemez. Puan ortalaması Fenerbahçe tarihinde en yüksek Türk hoca İsmail Kartal'dır. Yerli yabancı bütün teknik direktörler arasında da İsmail Kartal ikinci sıradadır. Gerisi lafı güzaftır. Herkese sevgiler, görüşmek üzere. Hoşçakalın.